Günaydın arkadaşlar. Evet. Yeni bir kamp macerası başlıyor. Keyifli, güzel bir kamp bekliyoruz. Yoldan da arkadaşları falan alacağız. Yola çıkacağız. Birazcık yolumuz uzun. Latmos'a doğru gideceğiz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Gene yollardayız. Yeni bir kamp heyecanı için. Nereye mi gidiyoruz? Latmos'a gidiyoruz. Bu arada Ay Yıldız Kulübü de etkinliği var, şenliği var. Ama biz bireysel takılacağız. Çok güzel bir yer. Ekibimiz tamam. Macera bizi bekliyor.
Akşamüstü yağmur gösteriyor. Gece
Vallahi ben de hiç yağmurluk bir şey almadım böyle.
Yağmurluk koydum ben çantaya.
Ben koymadım.
Bir de soğuktan korkuyorum.
Şimdi burası Çavdar Köyü. Ondan sonra Bağarcık geliyor galiba. Evet, kamp geleceğimiz yere geldik. Burası Heraklia Latmos diye geçiyor. Eski yerleşim alanıymış. Arabala belli bir yere kadar gideceğiz. Oradan eşyalarımızı taşıyacağız kamp yerine. Yorulduk mu? <laughs> Geçen sene de burada yapmıştık. Çok güzel bir kamptı. Doğası çok muhteşem. Özellikle ne kaya yapıları. Şuraya tırmanacağız.
Evet, yeğen bayağı yoruldu. Daha 3 posta gideceğiz. Eşya getireceğiz. Zorlu ama keyfi de bir başka oluyor. Ondan sonra iyi ki de gelmişiz diyoruz. Sesimi duyan var mı? Ha, biri geliyor daha. 2 kilo vermişindir.
<laughs> Alırız biraz sonra.
Evet, şu an ilk etapta çadırlarımızı kurduk. Şimdi arabadan geri kalan malzemeleri almaya gidiyoruz. Yol uzun. Yalnız da değiliz bu arada. İnekler de var burada. Acaba süt var mı, sağsaz mı? Evet, sağabiliriz de belki. <laughs> Şaka tabii. Evet, çadırlarımızı kurduk. Bugünü de değerlendirip bir kısa yürüyüş yapalım dedik. Yukarıda eski yerleşim var. Oraya bir gidelim, dolaşalım, zaman geçirelim. Arazi çok değişik, özellikle kaya yapıları Latmos'a özel. Hasan, yoruldun mu?
Yoruldum.
Mo, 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 mo.
Bu adam Bu adam
Ne yapıyorsunuz? Korkmayın bizden ya. Biz hayvan severiz.
Azıcık tanısın inşallah.
Burada genelde kaya mezarları çok. Bir tane kaya mezarlarından biri işlemeli böyle. Ve aşağı inene kadar birçok mezar var.
Salatayı bu tabaklara mı yapacağız?
He. Evet, acıktık. Yemek zamanı. Hadi bakalım pişirelim.
Kırıldı kolum.
Evet, Latmos'ta gece vakti güzel bir akşam yaşıyoruz.
Çok Evet. Bağarcık köyü.
Bağarcık, evet. Ah, bir daha rakı olsaydı güzel olurdu.
Hakikaten ya. Niye rakı getirmedik biz?
<laughs> Biz alkole karşıyız.
Günah günah.
Yine.
Alkol günah.
Ama çok güzel sessizlik. Hele gece yarısı yıldızları falan böyle seyredeceğiz.
Nasıl seyredeceksin? Çalacağım gözüküyor mu zaten?
Atmosfer çok güzel. Yapmayalım.
Günaydın arkadaşlar. Saat 7 oldu. Kahvaltı yapıp birazdan zirve yapacağız. Çıkacağız yavaş yavaş. Muhteşem bir sabah. Günaydın.
Günaydın.
Evet, kahvaltımız da hazır.